Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nihat Hatipoğlu'ya nasıl gelir, Nihat Hatipoğlu canlı yayın zoom odasına nasıl gelir onu göstereceğim. Arkadaşlar, geçen yılki kimliği farklıydı ki önceki yıl kimliği de farklıydı. Örneğin geçen yılki şu 960 1900 87 55'ti. Bu yılki 920 71 49 78 58 oldu. Ben ilk başta denedim, olmayınca yeni linki buldum. Arkadaşlar, eski linkle denerseniz açılmıyor. Yeni link bu. Katıl diyoruz. Buradan böyle bilgilerimiz yazıyor. Oraya girdikten sonra böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Bu ekran daha program başlanmadığı belirtiyor. Program başlayınca sizi süre bittiğin, yani canlı yayın başlayınca sizi Zoom odasına alacaklar. Eğer sizi canlı yayına alırlarsa canlı yayına girmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.